Kösem Sultan'ın oğlu İbrahim'i öldürtmesi. Sultan Murat'ın bir hastalık sonucu ölümü üzerine Şehzade İbrahim'in tahta çıkması gerekmektedir. Kösem Sultan, oğlunu padişahın ölümüne inandırmakta oldukça güçlük çekmiştir. Çünkü Sultan İbrahim, özellikle kardeşi Kasım'ın ölümünden sonra her an öldürüleceğini düşünerek günlerini geçirmiştir. Sultanın ölüm haberinin kendisinin ölümü için tasarlanmış bir komplo olduğu inancına kapılır. Sonunda Sultan İbrahim tahta çıkmaya ikna edilir. Ancak korkuları yüzünden artan ruhsal bunalımlarından kurtulamamıştır. Kösem Sultan, oğlu İbrahim'i ruhsal hastalıklarından kurtarmak için çeşitli yollara başvurur. Cinci Hoca adıyla ünlenmiş, nefesi kuvvetli hoca da bunlardan biridir. Onun nefesinden sonra Sultan İbrahim iyileşmiştir. Turhan Sultan adındaki güzel, terbiyeli ve iyi eğitimli cariye Sultan İbrahim'in sevgisini kazanınca Kösem Sultan'ın huzuru yine kaçar. Kıskançlık krizlerine girer. Turhan Sultan çok iyi kalpli bir kızdır. Güney Ukrayna'dayken Kırım atlılarının esiri olmuştur. Harem-i Hümayun'daki herkes Kösem Sultan'ın aksine onu çok severler. Sultan İbrahim, Kösem Sultan'ın devlet işlerine karışma isteği ve Turhan Sultan'a karşı husumeti yüzünden onu Topkapı Sarayı'ndan uzaklaştırır. Kösem Sultan bu kez kendi oğlunu tahttan indirme faaliyetlerine girişmiştir. Çıkan bir ayaklanma ile padişah tahttan indirilip Kösem Sultan'ın emriyle öldürülmüştür. Annesi Kösem Sultan'ın icazeti olmasaydı öldürülmesi imkansızdı. Osmanlı tarihinde bir ananın oğluna kıydığı ilk ve son olaydır.